Hangi sevapta Allah'ın rızası vardır? Allah bunu da gizledi. Niye? Bütün sevapları yapsınlar diye. İşte sana haber vereceğim şimdi. İmam-ı Gazali'den. Bir Şeyh-i Aziz ölürken çok yaşlıydı ki 80 küsur yaşında ağlıyordu. Oğlu yanına sokuldu, dedi ki ey babacığım niye ağlıyorsun? Bütün ömrü hayatını ibadetle ve taatla geçirdin. Şimdi Rabbül Alemine varacaksın, niye ağlıyorsun? Bilmiyorum evladım, halim istikbalim ne olabilir? Ve vefat etti. Sonra oğlu gördü onun alemi manada. İyi dinle. Baba Allah sana ne muamele etti? O ihtiyar buyurdu ki beni huzuruna aldı Cenab-ı Hak, dedi ki ey kötü ihtiyar, kötü ihtiyar, bana neyle geldin dedi. Bana ne getirdin diye sordu. Ben dedim ki 80 küsur sene sana namaz kıldım ya Rabbi. Ben o namazlarını senin kabul etmedim dedi. 70 küsur hacım var dedim, onları da kabul etmedim dedi. Bu kadar zekat verdim dedim, onu da kabul, kim malını kime verdin dedi. Ve ne saydım yaptığım sevaplardan Allah hepsini redle cevap verdi. En sonunda ben dedim ki eyvah Şah Mansur halaka vardı. Halak oldum ben şimdi dedim. Allah Sübhanehu ve Teala Hazretleri buyurdu ki hayır, halak olmadın. Halak olmadın. Senin yaptığın bir sevap var, sana hiç kıymet vermedin. Yola tiken atmışlardı, İbadullah'ın ayağına batmasın diye aldın kenara koydun. Bundan dolayı seni affettim dedi Allah. Onun için zerre kadar hayır yapacaksın, yerine getireceksin. Zerre kadar hayır. Zerre kadar şerden kaçın. Allah'ın rızası nerede olduğunu bilmiyoruz.